İçişleri Bakanı niye oturursun orada? Nedir bu oyunlar? Kim kiminle oynuyor? Kim kiminle alttan üstten oynaşıyor? Tahrip edilen Türk devleti, tahrip edilen Türk milleti ve tahrip edilen Türk milletinin geleceği. Size bu oyunu oynattırmayacağız.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Çok uzak yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Çok uzak bir yerleri özlüyorum. Kekik kokulu kayaklardan aşarak.